Herkese merhaba arkadaşlar. Burada gördüğünüz kocaman legolarım var. Şimdi bunları açıp oynayacağım.
Onun içi de tamamen sürpriz.
Okul.
Bir sürü orijinal oyuncak var herhalde orada.
Baba bunun diyor çıktı. Heh, buradaymış.
Hı hı. Yani hatırlamadım. Sürpriz yumurta topları falan vardı.
Evet. Uzun zamandır oynayamadım çünkü.
Evet.
Lego oyuncak.
Bak bakalım neler varmış.
Wow. Bu ne ya?
Aç bakalım. Evet.
Bu ne?
Top, dönen top.
Döndüreyim mi?
Döndür bakalım.
<laughs> Nasıl döndürüyor?
Evet. Onun herhalde pilli miydi o?
Pilliydi bu. Ha, dönüyor böyle.
Evet. Başka ne çıkacak?
<gasps> Yurdan bana arkadaşlar ne aldı bak.
Dişlerim var. Bakayım dişlerine. Iy.
Bak böyle mutlu oldu, üzüldü, böyle kızdı.
Hı hı. Evet. Bakalım başka neler var?
Bu nasıl bir heyecan?
Bakalım ne çıkacak?
Ninja mu?
Evet. Minyon çıktı.
Karakter. Bunun pili mi vardı değil mi?
Hı hı. Teker teker çıkaralım bakalım.
Ayıcık.
Bir de minyon varmış.
Ayıcık. Değil mi?
Evet. O ne? Kaplan.
Evet. Ayıcık.
Gıcık değil kız.
He. Kaplamış.
Kaplan o. Evet, o da Hot Wheels'in şeyi. Parçası.
Hı.
Evet, hatırlıyor musun onu?
Baba bir fırlatmak istiyorum bir arabamı.
Evet. Tamam, bakalım içinden çıksın ona göre.
Bir araba bulacağım. Ah, eşyam.
Evet, ejderha çıktı içinde.
Baba bunun pilliydi.
Evet.
Şurayı açıyorduk. Böyle ses çıkartıyordu bu da. Değil mi?
Hı hı.
Araba alacağım.
Ne çıktı başka?
Süper mi?
Süpermen çıktı. Uçuyor mu?
Hı.
Evet. Bakayım yüzüne bakayım Süpermen'in. Evet.
Bakın uçuyor havada.
Gördüğünüz gibi. Evet. Başka ne var? Bakalım içinden neler çıkacak. Bir sürü farklı farklı oyuncak çıkıyor içinde. Evet.
<gasps> Bu kim?
Scooby-Doo'da bu neydi?
Sıkı bu bu.
Scooby-Doo değil bu.
Bak! Limon kız. Hey, baba. Baba, bunun aynı oyuncaklarından, karakterlerinden alır mısın?
Hı hı. O dans ediyor, değil mi?
Evet, şöyle.
Evet.
Ama bunun da bir özelliği var. Bakın.
Evet, Shaggy. Shaggy değil. Neydi o?
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz.
Barney miydi?
Ha?
Neydi ismi?
<laughs>
Neyse artık. Unuttuk.
Bunun köpeği de vardı bende.
Evet.
Ama kaybettim.
Evet. Bakalım ne çıkacak başka?
Aa, şimdi arkadaşlar fırlatayım. Şunu bir kenara çekeyim.
Evet.
Bir...
<laughs>
Nereye koyacağız? Şuraya mı?
O sığacak mı ama ona?
Ha.
Öncelikle şu şey, o, o, o değil ama. Onun arabaları içinde daha çıkacak. Sürprizde. Bu da Hot Wheels'in arabası.
Bak şöyle yatıyoruz.
Hı hı.
Sen bana halk yüz aldın.
Evet. Tamam, onu koy bakalım.
He, içine koyuyordum ya, şaşkın.
Evet, bakalım daha ne çıkacak. Yani içinde bir sürü sürpriz çıkaracak gibi.
En sevdiğim.
Evet, o da çok güzel değil mi? Yassı değişik bir oyuncaktı.
Bence bu var mıydı?
Evet.
Hmm. Kopi.
Bakalım. Nasıl bir şeymiş o? Hmm, böyle bir oyuncakmış.
Bir araba.
Vav vav vav.
Baba.
Evet. Bir araba daha çıktı. Evet, o da bak az öncekinin kardeşi mi? Nerede?
Hayır.
Burada işte.
Bu, bu annesi, bu da çocuğu.
Hmm.
İkisi bir ara.
Evet.
Size sürpriz yapacağım. Bu kez çok almak istiyorum.
Onların içinde. Evet, bunlar da sürpriz yumurtalarımız. Bakalım.
Ben o kadar çok sürpriz...
İçlerinde bir şey var mı acaba?
Ah!
<laughs> Evet, bakalım içlerinden neler çıkacak.
Ee, açar mısın babacığım?
Ver. Hemen şöyle bakalım.
Sizi çok seviyorum.
İçinden ne çıktı? Aa! Barbie ayakkabısı değil mi onlar? Enchantimals'lara da olur değil mi?
Bir enchantımı çıkartacağım bir tane arkadaşlar. Heh, burada.
Bir dene bakalım.
Şimdi bir ayakkabı... Ah, ayakkabıları yokmuş zaten.
Enchantimals'la olacak mı bakalım o ayakkabı?
Ben bunlardı.
Ama çok güzel değil mi o ayakkabılar?
Evet.
Çok güzel, orijinal oldu mu?
Oldu. Evet.
Evet. Güle güle kullansın.
Bir yatayım.
Hı hı.
Yatayım.
Tam takamadın herhalde.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Neyse, oraya koy o zaman.
Bebeğimi atayım şuraya.
Evet. Şimdi bir de şunlara bakalım. Bunlarda ne çıkacak?
Bu ne?
He?
Zürafa.
Evet, zürafa çıktı.
Ee, bunun benim şeyi vardı.
Neyi vardı?
Ne?
Neyi?
Böyle devirebiliyorduk.
Hı hı.
Onun devirebilen şeyi vardı. Ama ben şu ayak ayakkabılar nerede? Ben bu ayakkabıları bayıldım.
Bunlar boş herhalde değil mi? Bu da boş.
Evet. Ben bu ayakkabıları bayıldım.
Bu da boş. Evet, ayakkabıları ben de bayıldım.
Evet. Ha, şunu deneyelim baba bir. Şunu deneyelim mi?
Evet, o olur. Onu hı, iyicene çek onu. Ondan sonra evet, uçuyoruz. Bir kez daha yap. İyicene çek. Biraz uzaklaşayım bakalım. Nasıl uçtuğunu görelim. Huu, bu da çok güzel bir arabaymış değil mi?
Evet.
Hı.
Ben bu ayakkabılarıma çok Ama en çok en çok neye bayılıyorum söyleyeyim mi?
Evet. Çok orijinal bir araba. Evet, bakalım sürpriz daha neler çıkacak bakalım onun içinde.
Sürpriz olarak.
Değil mi? Bir sürü çeşit oyuncak çıktı.
Merhaba.
Burada da bir tane düş.
Bakın bu ne söyleyeyim mi? Bunu şöyle çeviriyoruz.
Evet. Diğer tarafta üç maymun var. Diğer tarafta ne var? Bize doğru çevir.
Fil.
Evet.
Fil var. Şuradan dön.
Sence hangisi ağırdır? Ha, onlar da ha, böyle dönüyor, oynuyor.
Bence fil. Şöyle döndürüyoruz.
Evet.
Aşağı yukarı.
Hı hı.
Bak en ağır olan bu bence.
<laughs> Maymunlar basıyor ağır ama. Evet, bakalım ne çıkacak başka. Evet, bu da gitar. Onların pili bittiydi herhalde. Onlara küçük pil bakalım da alalım.
Tamam. Arkadaşlar çekeriz böyle.
Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Evet, bu da böyle müzik gitar.
Baba bak ne buldum.
Hmm.
Çaparcam.
Evet. O düz zeminde onu çeviriyoruz.
Hı?
Düz zeminde onu çeviriyoruz.
Baba bunun bende Sünger Bob var mıydı Sünger Bob?
Sünger Bob senin şey vardı, anahtarlık gibi bir şey vardı. O neymiş? Aa, Hello Kitty. O herhalde şeyin parçasıydı. Senin kolyen vardı ya. Kır, kırdıydın.
Evet ama öyle Kitty'nin istediğini isterim umarım.
Hı hı.
Oyuncak makası. Saçımı kesiyorum arkadaşlar.
Evet. Aa, kesme saçını.
Kestim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu bu videomuz bu kadar.
Daha çok var baba.
Diğer videomuzun ikinci partında aynen devam edeceğiz değil mi?
Evet. Evet. Görüşürüz. Like atmayı ve unutmayın. Sizi çok severim.